Merhaba arkadaşlar. Bugün biz aslında mantar aramaya <laughs> geldik. Ama şöyle bir durum oldu ki mantar bulamadık. Çünkü yerler kurumuştu biliyorsunuz, yağmur yağıyor da yine de yerler kurumuş toprağın bir nedeniyle.
Çiçekler,
Çiçekleri bulduk. Eda çiçek topladı.
çocuklar, bugün çok çiçekler güzeldi, değil mi?
Evet. Evet, çiçek topladık şunlardan. Bu papatyalar çok güzel açmış aslında. Bakın böyle topladık.
Evet, çok güzel açmış.
Eda da topladı.
Yanında
Eda koparmasaydın iyiydi ablacığım.
ama çok güzel açmış.
Tamam. Evet arkadaşlar, siz de mesela bu arada biz Keles'teyiz, <laughs> söylemeyi unuttum.
Evet.
Biz şu an Bursa'nın Keles köyündeyiz.
Evet, evet.
Orada Kocayayla'ya geldik. Kocayayla'da topluyoruz köyümüz olduğu için. Eda, bir şey söylemek ister misin arkadaşlara? Evet. Son olarak ne söylemek istersin? Tamam. Eda istemiyormuş galiba bir şey söylemek. O zaman bay bay.
Evet.
Yeni bir videomuzda görüşmek üzere.
Hayır.
Niye? Niye? İstemiyor musun çıkmak videodan? Ne yapacaksın?
Konuşacağım.
Konuşacakmış. Hadi ben sizi baş başa bırakayım o zaman arkadaşlar.
Hayır.
Tamam, ben de buradayım. Ne konuşacaksın?
Çocuklar, bugün koronavirüs olduğu için parka gitmiyoruz, markete gitmiyoruz. Çünkü <laughs> bir mama dedi.
Evet.
Ne geldik?
Arkadaşlar bu arada biz neden çıktık? Biliyorsunuz çarşamba günü çocuklara izin var. 4 saatliğine.
<laughs> Galiba evet.
<laughs> Eda da çok sıkılmıştı. Biz de çıkalım dedik. İşte ama bulamadık.
Evet, galiba gördüm işte.
Yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda. Ne diyoruz Eda? Videomuza like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.